Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın çalışma prensibi ve çalışma alanına baktığımızda Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın teknoloji üssü, AR-GE üssü, Türkiye Enerji Nükleer Maden Araştırma Kurumu, kısacası TENMAK. E, TENMAK'ın da doğal olarak ülkenin makro politikasındaki önemli rolü olan hidrojende teknoloji geliştirme, teknolojiyle ilgili çalışanların kapasitesini geliştirme konusunda roller üstleniyor. Bunu nasıl yapıyor? Öncelikle kendisi belirlediği sorun alanlarında ya da fırsat alanlarında teknoloji geliştirerek yapıyor. Diğer yandan e, kamuoyuna çağrılar duyurarak, destekler duyurarak e, üniversitelerdeki araştırmacıların, sek-, sanayi sektörlerinin hidrojen projelerini finansman olarak destekliyor ya da teknik olarak destekliyor. Ya da uluslararası olarak geliştirilen projelerde bir proje paydaşı olarak yer alarak teknoloji geliştirme odaklı çalışmalar yapıyor. E, TENMAK'ın çalışma alanları doğrudan ülkenin otuz kırk elli yıllık hedefleriyle eşleştiğini söylemiştik. Bu doğrultuda da e, nükleer enerji de diğer taraftan ülkenin temel politika alanlarından biri. Çünkü sizin enerji talebiniz hızla artmakta. Enerji talebinizle beraber elektrik kullanımınız hızla artmakta ve sizin emisyon kısıtlarınız da olduğuna göre enerjiyi, elektriği siz karbonu olmayan ama size de sürekli elektrik sağlayabilecek kaynaklardan sağlamanız lazım. O yüzden nükleer de mühim bir ekosistem yaratıyor. Türkiye'de nükleerin bütün e, mirası TENMAK'ta. Çünkü Türkiye Atom Enerjisi Kurumu ile gelen bir süreç var. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'nun dönüştüğü yer TENMAK. TENMAK kendisi enstitüleriyle ve çalışma ekosistemiyle nükleer teknolojiye destek sağlarken ekosistemin diğer bileşenleriyle, tarla gibi bileşenleriyle doğrudan iletişim halinde. Temel odak noktası olarak da dünya nükleer enerjide özellikle karbonsuz bir enerji kaynağı iddiasında bulunduğu için yeni bir altın çağ yaşıyor. Böyle bir çağda ülkede kendi santraline sahip iken bir de güzel bir ekosistemde teknolojisine sahip olmak ve teknolojisini geliştirmek de en büyük hedef. Bu anlamda tarla ve benzeri yapılarla da Türkiye bu ekosistemi geliştirmek için bütün çabasını sarf ediyor. Buradaki temel rol de TENMAK'a düşüyor ve işin temel şemsiyesi, temel çatısı TENMAK olarak gerekli görevleri veriyor. Bu alanda da bizim kamuoyuna sunduğumuz ve sanayi kuruluşlarının, akademisyenlerin aldığı hem proje destekleri var, hem bizlerle beraber yaptığı projeler var. Tarla süreci de bu şekilde desteklediğimiz bir süreç. Kurumumuzun desteklediği projeler iki temel alana ayırırsak, öncelikle mevcut durumda dünyada kullanılan teknolojiler ve yeni dönemde kullanılması gereken teknolojiler. Biz santraller kuruyoruz. Nükleer tesis konsepti sadece ana amacı olan enerji üretmekte kalmayıp ilave olarak yan taraflarda destek sunuyor. Örneğin siz bir nükleer altyapıya sahipseniz enerji de üretebilirsiniz, e, ilaç da üretebilirsiniz. Ya da bundan e, Tarım sektöründe de faydalanabilirsiniz. O yüzden bir, geleneksel yöntemlerle kullanılan teknolojilerin lokalizasyonu, yerleştirilmesi birinci hedefimiz. İkinci hedefimiz de dünyada gördüğümüz yeni nesil teknolojiler. Yeni nesil teknolojilerin devreye katılması. O yüzden biz bütün çağrılarımızda, desteklerimizde, tarla sürecinde de hem geleneksel hem de yeni nesil teknolojileri birlikte bir arada destekleyerek bunların ülkemize katılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi dijitalleşme ve yapay zeka kullanımı enerji sektörünün vazgeçilmezidir. Çünkü siz ancak dijitalleşme ve yapay zekayı dahil ederek enerjiyi en optimum seviyeye getirip en doğru şekilde yönetirsiniz. O yüzden bizim bütün çalışmalarımızda bir ürün geliştirmede, o ürünün kullanımındaki teknik ekonomik ölçekler var iken bunun yanına da bu ürünü geliştirirken ve kullanırken nasıl dijital, yapay zekayı, nasıl dijitalleşmeyi dahil edebiliriz diye değerlendiririz. Bu yüzden de buna özel bir enstitümüz var. Ve bu enstitü bir yandan e, arıtma tesislerindeki enerji kullanan pompaların yönetiminin yapay zekası entegrasyonuna da bakmakta. Diğer yandan tüm sanayi sektörünün enerji kullanımının otonomlaşmasına da bakmakta. O, ulaştırma sektöründeki araçların otonomlaşmasına da bakmakta. O yüzden yapay zekanın iki temel noktada enerji sektörüyle bağlantısı vardır. Birincisi, bahsettiğim gibi enerjinin kullanımını optimize eder ve en doğru seviyeye getirir. İkincisi, kullanılan teknolojilerin kullanımını çok kolaylaştırır. Üçüncüsü de yapay zeka ve dijitalleşme devrede oldukça doğal olarak enerji talebi de artar ve siz enerji talebini karşılamak için ilave yatırımlar yapmak zorundasınız. Yoğun bir şekilde kullanılıyor. Yapay zekanın yoğun bir şekilde kullanılacağını düşünerek diğer sektörlerde buna da hazırlık da yapılıyor enerji talebini karşılamak için.